Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığımız çamaşırhanemizde insanların pisliklerini temizleyip dükkanımızı daha da geliştirmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Oha lan, ben bunu daha yeni gördüm. Bizim elemanlara bak, dışarı geçip oturmuşlar dükkan kapalı diye. Ulan bunlar nasıl işten kaytarıyor? Ben şimdi bunlara çakmaz mıyım iki tokadı?
Ve amına kodum.
Nerede lan, az önce buradalardı. Bak bak bak, ben tokadı çakmaya gelince hemen içeriye geçmişler. Şimdi durumumuza bakalım bakalım biz ne haldeyiz. Dükkanı öncelikle 3. seviye yapmamız lazım bizim, değil mi? Biz bunu seviye 2 yaptıktan sonra eleman alabiliyoruz, tamam. Önce bizim bunun levelini arttırmamız lazım. Levelini arttırmadan çok bir şey yapamıyoruz oğlum. Lan burada bir tane malzeme kalmamış. Anam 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 anam, dur. Bunları hemen toparlayalım. Hayırdır kardeş, sen kimsin? Washer Union mu? Sen kimsin lan?
Kimdir bu yarra?
Merhaba, ben Washer Union'danım. Ve duyduğuma göre çalışanlara kötü davranan biri varmış. Yok ya oğlum, o ben değilim la.
Haberim yok.
O Esak adında senin gibi bir çamaşırhane sahibi. Ha, o ben değilmişim. Başkasını söylüyormuş. Onun yapısı biraz devasa diyebilir miyim? Benden mi bahsediyor? Kimden bahsediyorsun oğlum? Açık açık söylesene, ne lafı dolandırıyorsun ya? Bu kişiyi tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Tamam ama etrafta görürsen bana bildirmeyi unutma. Kesin benden bahsediyordu. Ben de bilmiyorum falan dedim. İyi iyi, gönderdik malı. Arkadaşlar açılışımızı yapıyoruz. Dükkan açtık. Hemen bütün malzemeleri satacağız. Oğlum ortalığı da bok götürüyor lan. Şuraları hemen temizleyelim. Tertemiz olsun. Hangi ara bu kadar kirletmişler ortalığı. Gelin abim, buyurun abim, hoş geldiniz abim. Bak malzemeler gelmiş. Bir dakika abi, hemen koyacağım onları. Ya buranın da en büyük telaşı bu işte arkadaşlar. Arada duran eleman var ya, en sıkıntı iş bunu yapan elemanın işi bak. Buraya koyuyorsun, bunu buradan buraya koyuyorsun. Buradan alıyorsun buraya koyuyorsun. Tekrar oraya koyuyorsun. Bunların işi güzel. Malzeme gelsin ben ütüleyeyim, öyle değil mi? Ağzının üstüne bir tane vursam şöyle, ah da neyse. Lan bu niye bomboş geliyor? Oğlum burada alınacak malzeme yok. Ha, sen şey almaya geliyorsun, güzel. Lan piyasa fiyatları falan değişti ama 2 dolara satıyormuş herkes. Tamam, biz de 2 dolara satıyoruz. Bu herkes 4.4 dolara satıyormuş. Oğlum biz de 4 dolara satalım o zaman. Aha çıktı malzemeler, hemen bunları yerlerine bırakalım. Hemen bunları şöyle yerleştirelim. Kızım bak hazırlıklı ol. Senin malzemeyi getiriyorum, tamam mı? Buralarda boş boş oyalanma. Birazdan malzemelerin gelecek. Verin hanımefendi. Oğlum sen alsana şu hanımefendinin malzemelerini. Kadın burada bekliyor ya. İlla benim mi gelip almam lazım? 2 dakika eline dalıver. Şimdi bir de burada bir tane araç yükseltmesi vardı. Çamaşır yükseltmesi değildi. Dur. Araçlar. Araç yükseltmesi istiyordu benden. Ne araçlarıymış diyecektim ha. Fırça falan filan fistan. Tamam ya, ben burada en çok fırçayı kullanıyorum. Fırçayı bir tur yükseltelim yeter. Görev vermişti bana şurada bir tane de onu yapmıştım ben de. Oğlum izlemeyi bırak. Bir kez anahtarınızı yükseltin. Oğlum oradakilerin hepsini yükselttirecek herhalde bana. Dur, malzemeler çıktı. Alacağım hemen, alacağım hemen, bekle. Ha, ödülü talep et. Tamam, bu da bitmiş. Tamam, bütün görevleri yaptık. Şimdi yapmamız gereken bir dükkan yükseltme görevi var. Bir dakika. Kim bozdu lan? Allah belanızı vermesin sizin. Ya tuttu malzemeyi bozdular. Diğerini de bozdular.
Sağlı sollu sesler geliyor ya. Hangisi lan o? Ya ben bunların ağzına tüküreceğim ha. Hep malları çok kötü kullanıyorlar. Bak birisi de burada çamaşırını unutmuş. Ver lan şunun içindekini. Bunun içindeki çıkmış. Bunu buraya atalım. Bunu elimize alalım. Bunu da elimize alalım. Bunu da alalım. Gel bakayım kızım. Senin malzemeler elimde birikti. Hızlı hızlı ütüle bakayım bunları hadi. Hemen sen onu diğer yan tarafa geçir. Ah ben bunu buraya koydum. Buyurun efendim. Allah'ım ya Rabbim. Alsana şu adamların bak malzemelerini almıyorsun, sinirleniyorlar. Bak görüyor musun? Ya sen ne işe yarıyorsun ki? Sen ne işe yarıyorsun ki? Şunu kafanda kırsam da rahatlasam şöyle. Neyse şuradan yeni malzemeler, yeni çamaşırlar çıktı. Hemen bunları da yerleştirdik. Kızım işini bitirdin mi? Hemen koydum sana, al bakayım. Şunu da dışarı atalım abi. İnşallah içeriği sürükleyip getirmezler. Sen ne istiyorsun lan? La adamın istediğini versene. Hah. Bekletme insanları. Aa kızım onu bitirmiş. Gel bakayım gel kızım. Sana yenisini bıraktım gel. Hemen şuradan mallar çıkmış. Kızım sana var ya bir sürü iş birikti. Al bakayım sana bir sürü iş çıkarttım. Oo burada bayağı kalabalık. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum manyak mıdır nedir? Burası yoga yapılacak yer mi lan geri zekalı? Adam dükkanımda yoga yapıyor ya.
Salak yemin ederim.
Ver hanımefendi ver. Getirin hanımefendim. Hemen atayım ben bunları. Verin bakayım. Hemen şunları içine koyalım. Kızım sen işini bitirdin mi? Ben sana her zaman seslen diyorum bana ya. Şuraya bir yere yer mi yap? Lan! Lan bir dakika lan.
Ne oluyor amına?
Ağzına tükürdüklerim gene biri bozmuş ya. Oğlum bak bunlar çok çabuk bozulmaya başladı ha. Önceki bölümde hiç bu kadar bozulma yaşamıyorduk. Şimdi ne kadar çok bozuluyor lan bunlar. Bu makineleri satın aldığım insanlar beni kazıkladı mı, ne yaptı? Kötü malları kilitlediler. Malzemeler bozulup duruyor. Verin hanımefendi verin. Malları alalım verin. Hemen hemen bütün görevleri yaptık sayılır. Dükkanı ikinci level yapmak için. Birkaç tane görev kaldı sadece. En çok yoracak olan herhalde şu malzeme olacak. Bunları da beleşe mi dağıtsam, ne yapsam acaba? Şu dükkanı yükseltmek için hepsini satar bitirirdik. Daha var ya bunlardan 12 kişi daha gelip satın alması lazım. Ben bence bunların fiyatlarını düşüreyim, tamam mı? Ya bırak bu sefer de benim keseden gitsin. Yeter ki biz eleman alalım. Tamam bunları ayarladık. Artık beleş veriyorum. Gelin alın hadi. Herkesin gelip gelip alması lazım. Fiyatlarını düşürdüm. Hiç kar etmiyorum şu an. Lan şunun içinde malzeme varmış lan. Ama kutuları dışarı atacağız diye içindeki malzemeleri de atıyorduk.
Senin kafanı
Oğlum alsana sen müşterilere bak, müşteriler burada bekliyor. Ağzına tükürdüğümü. Kızım sen de beni çağırmıyorsun. Boş boş duruyorsun ya. Aldığın parayı hak edecek misin sen burada boş boş dururken?
Helal etmeyeyim.
Elemanlar kaytaracak yer arıyor ya. Buraları geri doldurdum. Oğlum gelin lan hadi lan. Son 9 kişi kaldı. 9 kişi daha gelip şuradan alışveriş yapsa bitiyor bak bütün işimiz. Hemen şuradan çıkan çamaşırları da alıp buraya atacağım. Bitti kızım kızım hala boş duruyorsun bak. Hala boş duruyorsun bak, sana boş durma diyorum. Bak yeni malzemeler gelmiş, hemen bunları da alalım. Atalım içlerine. Bekleyen müşteriler var mı? Gene manyağın biri gelmiş ya. Oğlum senin ağzındaki ne öyle ya? Aha şu kız boşalmış dur. Şu kızın yerine bir tane daha koyalım. Boş durmasın. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Hangi mal bıraktı? Ya Allah'ım ya Rabbim, sütyenini unutmuşlar. <laughs> İnsan donuyla sütyenini nasıl unutur? Normal bir kıyafet unutsan neyse diyeceğim. Yani bu iç çamaşırlar insanın manevi değeridir. Her şeyi unutursun, bunları unutmazsın. Bunlar davar gibi hep bunları unutuyorlar. Vallahi değişik. Kızım, kızım benim yine boş duruyorsun. Bak ağzına çarpacağım bir tane bak ha. Birisi kasada gelen müşterilere bakmaz. Biri de işi bitince haber vermez. Nasıl bir dükkan oldu oğlum böyle? Bekleyin siz. Ben bir yıkama kurutmacı bulursam ikinize de göstereceğim.
İkinizin de ağzına tüküreceğim, bekleyin. Lan bizim dükkanımız kapanmış. Ben de diyorum niye kimse gelip gitmiyor. Dükkan kapanmış. Bak yine biri daha donunu unutmuş. Allah'ım yarabbim, şunlara bak şunlara. Hep iç çamaşırı unutmuşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi ayıp denen bir şey var arkadaşlar. Siz siz olun, hiçbir zaman kıyafetlerinizi yıkatırken iç çamaşırlarınızı unutmayın.
Tamam abim, cansın abim.
Bugünkü çamaşır işi bitti herhalde. Burada başka bir şey kalmadı. Şunda da biraz tüyler varmış. Elimdeymişken bu tüyleri de alayım ben buradan. Kızım sen bitirdin galiba. Al bakayım, sana bir daha koydum. Oy oy, dükkanı da bok etmişler gene. Buraları bir temizleyip tertemiz edelim. Bugün başka da bir işimiz yok herhalde. Dükkan kapandı zaten. Siz onu verene kadar ben şu karşıya gideyim de elimdeki malzemeleri satayım. Kıyafetleri. 1 dolar 1 dolar, en azından 3 dolar para kazanmış oluruz. Buyur hanımefendi, bunu satmak istiyorum. Bunu da satmak istiyorum. Bunu da sattım. 3 dolar kazandık.
Akıyor bu akşam.
Ya şuna baksana bak. Görevlerin hepsini yaptık. Mini markete 7 tane daha müşteri lazım. Bugün bitse ne güzel. Bir tane daha eleman almıştım ama bitmedi. Neyse bugünü bitirelim bakalım. Bugün totalde ortalama 300 lira kazanmışız. Abi güzel lan. Bir aralar 50-70 dolar kazanıyorduk. Gerçekten kötüydü. Gitgide yükseliyor gelirimiz. Aha yeni görevler gelmiş. 28 tane çamaşır yıka, 19 tane çamaşır katla, 32 tane çamaşır kurut. Kolaymış lan bu. Bunlar zaten benim hep yaptığım şeyler. Ben bunları rahat bir şekilde yaparım şimdi. Dükkan açtığım zaman hop hemen hepsi olur. Gel efendim gel, orada uzakta durma, gel buyur gel. Oha bak bak nasıl çıktılar geliyorlar lan binadan. Oğlum sakin olun lan. Hepsi bir geliyor lan. Oğlum yavaş lan yavaş lan. Her gün kıyafetlerinizi temizliyorum anasını satayım. Siz nasıl her gün bu kadar kirli çamaşır biriktirebiliyorsunuz ya? Nasıl azmedip yapıyorsunuz bunu anlamıyorum. Ha bunların yarısı zaten şeye gidiyormuş. Otomatik yıkatma jetonlu tarafına gidiyormuş. Acaba jetonlu tarafında yaptığımız şeyler sayılıyor mu? Lan yaramazlık yapma lan dükkanımızda. Adam akıllı dursana. Oğlum bunlar da manyaklar oturdular bekliyorlar. Şunlara bir koltuk falan mı yapsak şuraya? Bak 3 tane yıkamıştık, yıkanmış olduğu gözüküyor. Ondan sonra kuruttun, katladın. Kızın katladıklarını sayar herhalde. Oğlum şu müşterilere bak lan, yeter bak. Söylene söylene beni sövdüreceksin ya. Ver hanımefendi ver. Sizin malzemeleri de atalım. Pisliksiniz yani, pis pis getirmişsiniz de. Neyse diyecek bir şey yok. Kızım hazır mısın? Bak bütün malzemeleri çıkarttım getiriyorum. Al bakayım. Ha, bir sürü mal getirdim. Bunları hemen yapmaya başla. Ver beyefendi ver. Hemen atayım, sizin malzemelerinizi de yıkansın. Şunları alsana oğlum ya. Buradakiler ne yaptı? Oho, buradakilerin daha 30 saniyesi var. Oğlum bu makineler çok yavaş lan. 1,5 dakika mı ne veriyor? Hakikaten çok uzun sürüyor lan onlar. Ben burada 20-30 tane çamaşır gönderiyorum. Onlarınki daha yeni yeni çıkıyor. Bak gene malzemeyi bozdu. Lan! Ya teyze.
Tövbe Allah.
Ya teyze mal mısın sen? Onun içinde nasıl kaldın geri zekalı? Gelip biri arkadan yerleştirse ondan sonra suçlu ben olacağım ya. Ben de malzemenin biri bozulmuş buraya diye geldim. Bak yine bir kıyafetini burada unutmuş. Allah'ım ya Rabbim. Başka kıyafetini unutan var mı? Yok. Ver hanımefendiciğim ver. Hemen bunları da yerleştirelim. Bak makineler boşalmış. Hemen bunları dolduralım. Verin bakayım yerlerine yerleştirelim. Kızım kızım ben seni yine unuttum. Bak yine unuttum senin ütüleyip katlayacağın şeyler ha. Herhalde var ya senin bu ütüleme yıkama işi şuraya bir eleman gelmeden çözülmeyecek.
Benim gibi davar unutuyor anasını satayım. Kaç tane oldu lan acaba? Buradan bir sürü müşteri geldi gitti. Buradan çamaşır malzemeleri alan bir sürü müşteri oldu ama görev tamamlandı mı acaba? Kaç tane kalmış? 3 tane kalmış lan. Tamam. Bunları hemen hallederiz derik. Bir dakika bir dakika. Yaramaz müşteri var diyor. Yaramaz müşteri. Nerede yaramaz müşteri? Hani yaramaz müşteri? Hangisi? Hangisi oğlum bunların yaramaz müşteri? Bunlar değil. Yapma sakın, tuvalette falan olma. Dur, nerede oğlum bu yaramaz müşteri? Burada da yok. Benimle dalga geçiyor herhalde bu oyun anasını satayım. Ben müşteri arıyorum, yok burada. Neyse sağdan soldan bir yerden çıkarsa ağzına tükürürüm ben onun. Bak var ya, oyun ben oyaladı. Oyun ben oyaladı. Bir sürü malzeme alacaktım ben. Bunların hepsi bekledi burada. Aa duydum, şimdi duydum. Bekle bekle geliyorum. Yaramaz müşteri bilgisayarımla uğraşıyor. Ağzına tükürdüm sen. Kalk lan kalk. Sen başka oynayacak yerin mi kalmadı lan? Ne oluyor lan? Allah'ım ya Rabbim, biri buraya sıkışır, biri orada bilgisayarımla oynar.
Ne oluyor anasını satayım?
Ya oğlum bak, bu müşteriler beni delirtecek hakikaten. Ağzına tüküreceğim ben bunların ya. Bir sürü katlanacak kurutulacak kıyafet birikti gene. Ya sen de şu müşteriler al bak, ağzına tüküreceğim, az kaldı ha. Gidiyorum geliyorum, bir de seninle uğraşıyorum. Kasanın başındasın, 2 dakika bir el atsan ölür müsün ya? Ölür müsün? Ölür müsün? Başka yaramazlık falan yapan yok herhalde. İyi. Adam akıllı, malzemelerinizi bekleyin, alın gidin sonra. Hemen şuradan çıkanları da yerleştirelim. Bunların işi de bitti. Kıyafet getiren varmış. Kızım boş durma, kızım boş durma. Al bakayım şunu da devam et hemen. Gelin abicim, gelin abicim. Herhalde seviye atlama bitti, tamam. 3 level yaptık dükkanı. Hemen yıkama kurutmacı getirelim abi. Hemen personel alacağım dükkana. 105 lira karşılığında hemen gelsin. Hemen gelir mi yoksa bekleyeceğiz mi? Hemen gelmiyor herhalde. Yarın gelecek.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ya ben de ne güzel şimdi işi devreder gönderirim. Aha dedim de olmadı. Tüh. Aa gelmiş lan. Allah'ını seveyim lan senin. Bütün işi hallettik şimdi. Bütün iş bitti. Hadi bakayım, bir yandan ben de sana yardım edeceğim. Onlar oradan çıkartıyor, buraya koyuyor. Çıkanları alıp götürüyor mu acaba? Bak orası da var şüpheli. Kasaya da ben bakacağım değil mi bu saatten sonra? Tamam. Aferin lan kızım, aferin. Bütün işi çözdün lan sen. Sen de boş durma lan, şunların hepsini katla bakayım hadi. Tek merak ettiğim şey şu şimdi. Şuradan çıkanı alıp götürüp buraya koyacak mı? Yani ütülensin diye getirecek mi? Yoksa orası için ayrı bir müşteri mi alacağız? Ya ne oluyor ya? Gene geride bırakılmış kıyafetler diyor. Kim bıraktı? Gene donunu bırakmışlar. Bir de leopar desenli, sizin ben zevkinize tükür. Lan oğlum hala kıyafet var diyor, geride bırakılmış. Hanımefendi, hanımefendi, geri zekalı hanımefendi. Leoparlı donunuzu unuttunuz hanımefendi. Al şunu gitmeden. Almıyor da ya. Neyse kızım boş durma, bak buraya gel. Şu kıyafetleri hemen hallet. Bu kız buradan çıkanlar alıyor mu? Alıyor lan. Nereye götürüyorsun? Götürüp oraya bırakıyor. Helal olsun. Helal olsun kızım sana. En aslan en kral işi sen yapıyorsun. Tamam. Başka personel alabilir miyiz acaba? 4. seviyeye ulaş diyor ya. Ben personellerin hızını arttırsam nasıl olur? Şunu iki kat hızına çıkartalım. Bunu da iki kat hızına çıkartalım. Bunu da iki kat hızına çıkarttık. 100 lira paramız kaldı. 100 lira paraya da ne yapabilirim ki başka? Çamaşır makinesi mi alsam acaba? Ya da jetonlu çamaşır makinesi mi alsak lan iki tane daha? Bence iki tane daha alırım. İki tane daha sipariş ettim gelsin. Bu arada faturalar da gelmiş. 2'şer lira zaten, ödeyeyim geçeyim. Bu yeni aldığım çamaşır makineleri de sanırsam şunlardan daha iyi olması lazım herhalde. Ben yanlışlıkla leveli yüksek aldım, evet. Ben hiç bakmadan yanlışlıkla bir üstünü aldık da. Bir şey olmaz ya, zaten zamanla yükseltecektik. Şunları da satar, o şekilde yükseltmeye devam ederiz. Ben şu elimde kıyafetleri götüreyim hanımefendiye vereyim de.
Elimden kalabalığı kalksın. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Yani hangi geri zekalı unuttu geride kıyafetini? Hangisi lan? Hangi nerede unuttunuz? Burada unutmuş ya. Ay pislik çorabını unutmuş. Midem bulandırdı ya. Ya bu müşterilerin Allah belasını vermesin. Ne kadar pislik bunlar ya. Nasıl pislik bir mahallede yaşıyorum ben. Yerleri pisletirler. Kıyafetlerini makinenin içinde unuturlar. Tuvalete gelir biri sıçar, kusar. Allah'ım ya Rabbim var ya. Şu pislik çorabı da götüreyim satayım, bir işe yarasın ya. Bu arada haritada başka gidilebilecek bir yerler var mı lan acaba? Yoksa sadece bu harita bu kadar mı? Bu kadarmış, tamam. Bu kadar, bu kadar. Başka bir yere gidemiyoruz. Buraya kadarmış. Ne yaptınız hanımlar beyler? Bütün işleri halletmişsiniz oğlum. Elinize sağlık. Size verdiğim parayı kuruşu kuruşuna hak ediyorsunuz lan. Helal olsun size. Bugün ne yaptık? 256 lira para kazanmışız. Güzel. Dünden bugüne ne değişip de 50 lira kaybettik orasını bilmiyorum. Kesin senin yüzün oldu. Yavaş çalışıyorsun. Tekrardan hızlı bir şekilde dükkan açtım. Buraya malzemeler lazım. Herkes 0,5 dolardan satmış. Ben 2 dolardan satacağım. Ben şuradan çamaşırhaneden araç yükseltmesi falan yapabilir miyim? Oha oğlum bunlar çok pahalı lan. 80, 80, 105, 210 falan. Bu fiyatlara yetişemem ha ben. Bak yükseltmeler varmış. Hareket hızını %5 arttır. Aa kendi hızı mı? Arttır lan o zaman. Oha zam yapabiliyoruz lan böyle. Yap lan yap. Zam yap oğlum, ben bunu uğraşıp duruyorum ya. Amazon uygulamasından da %10 indirim diyor. Tamam lan hadi bunu da yap. Başka? Başka yapamıyoruz mu? Başka yapamadık. Neyse müşteri sabrını arttıralım. Başka da bir şey arttıramıyoruz. Dükkan gelişene kadar daha zamanı var. Şuradan çıkanları götürüp şu kızın elinin altına atayım da. Çamaşırhaneciye yardım etmezsem bu çamaşırhaneci bugün bu işi bitiremeyecek. Şuradan çıkanı hızlıca alıp şuraya atsana kızım benim. Nereye gidiyorsun geri zekalı? İşi bıraktı oraya gidiyor ya. Ben buna yardım ediyorum, o işi bırakıyor.
Ulan bakın kendimi
Aha dur, yeni görevlerden birini tamamladık. Tamamladık bu görevi, hani para. Lan para vermedi bize. Oğlum o görevleri boşu boşuna mı yaptık sabahtan beri ya? Neyse birazdan verir herhalde. 3 gün sonra verebilir belki de. 3 gün kaldı diyor ya görevin bitmesine. Bak hanımefendiye bak. Ulan sen var ya az değilsin ha. Bak sen de az değilsin ha. Yeni getirdiğim makineleri hemen esir almışsınız. Helal olsun. Ne yaptın kızım? Allah belanı vermesin senin ya. Yarım saat bir de onları çıkartmaya mı uğraşacaksın? Şu kız bomboş duruyor burada ya. Getir bırak getir. Lan bir öksürme sesi duyuyorum. Ne oluyor? Sakın benim dükkanıma falan geleyim deme ha. Ağzına tükürürüm ha. Bir öksürme sesi duydum. Ben de ne oluyor dedim. Dükkanıma gelecek. Manyaklar harbi bir hoş olmuş. Biri geliyor bilgisayarımla uğraşıyor. Biri geliyor dükkanıma kusuyor. Ne yaptın kızım? Kızım şunlara bir el at da hızlı hızlı çıksın işte bak. Ora boşaldı, hemen onu onun içine at. Boşalttım ben orayı. Kızım sen de hemen bitirdiysen koydum. Bu elemanlar ne kadar hızlı olsa da yavaşlar ya. Benim kadar hızlı hareket edemiyorlar. Ben var ya şimşek gibiydim böyle bildiğin. Onu buradan alıyordum buraya atıyordum onu oraya.
Aynen kardeşim.
Bunların daha benim gibi olması için bir ton fırın ekmek yemeleri lazım. Neyse buna şükür en azından yardım ediyorlar ya. Kızım hızlı ol hadi şunu hallet de yenisini buraya bırakayım ha. Bak yine bizim makine bozuldu. Allah lan oğlum yeni aldım daha ben bunu alalı kaç gün oldu hemen bozuldu bu. Ulan var ya bu malzemeleri malları bana kim satıyorsa bilerek bozuk mal veriyor bana. İkide bir de bozuluyor ha. Kızım şunlar bitti bak.
Bitenleri çıkartacaksın. Şuradan bitenleri de yenisine yenisini koyacaksın. Hemen şunları çıkar çıkar al, hızlı hızlı hareket et hadi bakayım ya. Kaç param oldu lan benim? 44 liram var. Tüh lan, ben de 100 lirayı falan geçtiyse yeni odayı açayım diyecektim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Kim gene donunu unuttu? Elinize sağlık. Donlarını unutmuşlar arkadaşlar. Şu yıkama kurutmacı kıza yardım etmezsen var ya, hiç dükkanda ilerleme kaydedemeyeceğiz ya. Geliyor burada gımıl gımıl iş yapıyor. Ben alır atarım anam. Sen orada bekle. Sen orada bekle, alır atarım ben. Lan lan dur. Dur dur, ananı arvadını, sıçtık sıçtık sıçtık, bomba bomba. Ah, patlamadan aldım, vallahi patlamadan aldık bombayı. Bomba patlasaydı eğer var ya, internet kafe simülatördeki gibiyse bunların hepsi dağılırdı sağa sola. Kızım hadi onu diğer tarafa at sen, ah ben yenisini bırak. Aa lan bu ütülenecek ürün değilmiş lan. Sana ütülenecek mal getiriyorum şimdi, al. Bu kızı bekleyecek olursak getir diye yolumuzu kaybederiz biz. Sen bunları yap bakayım. Allah'ım ya Rabbim, götümün üstüne 2 dakika oturtturmadılar. Bu sefer de malzemeyi bozmuşlar. 2 tane mi bozuk malzeme var? Oha, bunu da bozmuşlar ya. Bir de geride bırakılmış kıyafetler var. Evet, şaşırtmadı şaşırtmadı, yine sütyenlerini unutmuşlar. Şu dükkanda kafayı yemeden bugünü bitirseydim elim ayağıma dolandı iyice. Parayı fiyatları falan da ayarlayamıyoruz kendimiz var ya, para da az geliyor. Bir şey yapacağız, 2-3 gün bekliyoruz, bak yine makineler bozuldu. Bir oraya gidiyorum, bir buraya geliyorum. Ver bakayım şu yeni çıkanları da alalım. Şuradan çıkanı da şuraya atalım. Ne oldu? Dükkanımız birazdan kapanacak diyor, tamam. Dükkan kapanana kadar biraz daha vaktimiz var. Başka çamaşır kalmamış kızım. Şuradan çıkanları da buraya atarsak işimiz bitiyor. Ben buraya birkaç tane daha çamaşır alayım değil mi? Buraya birkaç tane daha çamaşır alayım ben ya. Ya da çamaşır almak yerine şu yıkama kurutmayı mı hızlandırsak? Bence orada sıkıntı yok. Sıkıntı burada. Burası çok bekliyor. Dur bakayım ya. O eşyaları yükseltirsek biz nasıl olacak? Ütü masasıyla katlama masası. Biz ütü masasını yükseltelim. Neyse birazdan yaparız onu birazdan. Senin ananı arvadını gel lan buraya. Senin var ya ananı.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Ya var ya işte bir şey yapamıyorum ya. Dövme diye bir şey yok burada, biliyor musunuz? Bir şey yapamıyorum adamlara. Kızım ayakta bekliyorsun değil mi? Ben de bekliyorum ya. Hadi sen bırak bakayım. Birazdan bu kız bizi hep bekletiyor ya. İnanır mısın, ben de dükkan açtığımdan beri bu kızı bekliyorum ya böyle. Yapacak bir şey yok. Çok yavaş hareket ediyor. Ne yapayım yani? Bunu da bıraktım. Son çamaşır oydu. Hemen şurada geride bırakılmış çamaşırlar var. Nerede lan o? Lan nereye bıraktınız ha? Bu da beyaz olunca gözükmüyor anasını satayım. Bunları şu hanımefendiye satalım. Buyur bakayım hanımefendi. Milletin donunu monunu sana sattım. Ne yaptık şimdi? Bugünkü iş bitti mi? 2 tane sepet kalmış. Tamam, onlar da gelip alırlar yavaş yavaş. Buranın işi de bitmiş. Diğer tarafın işi de bitti. Şu sepeti de verin de millete. Ondan sonra dükkanı kapatalım. 169 lira oldu. Ütü masasını yükselteyim ben bir tık ya. Ütü masası yükselsin de bu kız daha hızlı çalışsın böyle. Güzel. Bugünü bitiriyorum abi ben. 300 lira para kazanmışız bugün yine. Artacak artacak. Yavaş yavaş arttıracağız bu gelirleri. Şimdi bugün hem yeni faturaları ödeyelim. Ondan sonra çamaşır makinesi alalım birkaç tane daha. Çamaşır makinelerini şöyle yerleştirelim. Başka çamaşır makine koyacak yeri kalmadı da bunu bunun yanına bırakayım bari. Hadi bakayım kızım, bak sana yeni çamaşır makineleri de aldım. Adam akıllı çalış. Beni söyletme. Oh, yerleri de bok götürüyor.
Elinize sağlık. Aa oğlum biz bunları unuttuk lan. Ananın senin var ya. Lan ne oğlum, niye grafiti mrafiti yapıyorsun şerefsiz. Başka işin gücün yok mu seni? Kim salıyor lan senin patronu kim lan? Ya geldi gene şuraya closet yazısını yazdı ya. O closet yazısı yazanı var ya, kesin birileri gönderiyor. Bizi çekemeyen birileri var arkadaşlar burada. Burada bu kadar sağlam iş yapıyoruz, milletin zoruna gidiyor tabi. Zoruna gidenin de borusuna gitsin.
Oha, ne diyor?
Ya yine ağzınıza tüküreceğim, makinayı bozdular. Nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum ki. Şu makinaları düzgün kullanın lan. Size medeniyet getirdim. Temizlik yapın diye çamaşır makineleri getirdim. Malzemeleri bozuyorsunuz ya. Biraz insan olsalar insan gibi kullanırlar. Hiç insan değil ki bunlar. Bak görüyor musun? Pisliğini şeyini getirmiş kadın buraya. Temizlendi mi lan bu? Temizlendi, tamam. Daha zaten şu kızın yavaşlığı beni benden alıyor ya. Bu kıza var ya ben yardım etmesem doğru düzgün malzeme getirip koyamayız. Şurada kullanamayız var ya. Lan ben mi bekleyeceğim burada bunun başında? Çıkan malzemeleri takip etsene. Hemen yerine gidiyor ya. Götür onu o kıza koy bak, o kız boş duruyor orada. Oğlum bu arada bu makineleri de aldık da fazla oldu bence ya. Baksana o makineleri hiç kullanmıyoruz bu sefer de. Paramı öyle güzel kullanıyorum ki anlatamam size. Mal gibi gittik onlara para verdik. Onlara para vereceğime şuraya jetonlu makine alırdım ben. Başka daha mı kıyafet var oğlum? Nerede kıyafet unuttunuz ya? Bak burada unutmuşlar. Artık donu monu bıraktılar. Bez parçası unutuyorlar ya. Mendil unutuyorlar. Oğlum biz bu tuvaleti hiç geliştirmiyoruz ama. Gerçi buranın da neyini geliştireceğim? İnsanlar sıçıp geçiyor. Başka ne yapacaklar değil mi? Bunu taşıyabiliyor muyuz lan? Oğlum bunu taşıyabiliyorsak şuraya bir yere koyalım. Dekor olsun. Tuvalete çiçek koymuşuz. Leş gibi kokacak orada. Burada dursun bari, şöyle ortalığı mis mis kokutsun. Öyle değil mi? Manyak. Bütün makinelerin içindekiler çıkmış. Alsana. Bak buraya da müşteri gelmiş. Bu da müşteriye bakmıyor. Beni var ya delirtecek bunlar. Ne oluyor? Dur lan dur. Gene var ya bomba geldi. Lan alamadın mı? Hadi bakayım biraz daha hızlı olun. Alabildiğimiz bütün her şeyi alalım. Dükkanın kapanmasına son bir dakika kaldı. Hızlı hızlı aldığınız için atın. Aldığınız için atın çabuk. Bu saatten sonra ne yaparsa o kar. Biraz hızlı olursanız belki bir tık daha fazla malzeme kurtarabiliriz. Kızım sen boş durma. Hemen onu götürmüşken şunu da al, şunu da katla. Elimde bezi de götüreyim vereyim ya. Elimde boş boş bir işe yaradığı yok burada. Al bakayım hanımefendi, sana bir tane daha boş malzeme getirdim. Ne diyor lan? Eşyanız orijinal fiyatının %10'una satın alacağım. Yalan. İyi kandırıyorsun ha millet, helal olsun. Ben buraya 20 liralık mal getiriyorum, sen benden 3 liraya 5 liraya alıyorsun. Bugünün işi bitti herhalde. Son bir tane mi kaldı kurutma? Onu da götür kız yapsın hadi. Bu dükkan sadece siz ikinizi bekliyor biliyorsunuz değil mi? Başka kimseyi beklemiyor bu dükkan. Şunları satsak kaça satarız acaba? Geri satmak için götüreceğim ben bunları. Bomboş para verdim bunlara.
Biri beni siksin lütfen.
Keşke satmasaydım. Dolandırıldım bildiğin ya.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya var ya şu dükkana karım yok zararım var ya. Bugün 288 lira para kazanmışız. Nerede kazandık bu parayı? Ben niye görmüyorum ya? Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte batmadan ayakta kalmaya çalıştık. Eğer biraz daha ilerlersek batacağız gibi hissediyorum ama inşallah batmayacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.